Günaydın benim aslan parçam. Ayak izlerimi takip et. Gel, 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 gel.
Kız hayırdır? <laughs> Allah Allah.
Gel, gel şöyle gel dolan şöyle. Gel, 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 gel. Otur, otur, otur.
Hayırdır anaların arası sabah sabah fingir fingir. Dün akşamki krizden sonra zaten doğru düzgün iki gıybetin belini kıramadık.
Ay işte şimdi kıracağız yavrum. Bütün lafların bellerini şimdi kıracağız yavrum. Neden? Çünkü gündem var ya fıkır fıkır Erol. Erol gündem kaynıyor, çok yoğun.
Vallahi mı? Şu anda cezbolundum. Tarafından cezbolundum şu anda anacık. Anlat. Hemen şeyi anlat. Ee, Haluk'u anlat Haluk'u. Nobran Haluk Songül'ü nasıl ezikledi onu anlat.
İşte onu tane tane anlatamayacağım yavrum. Çünkü hiç öyle bir şey olmadı. Ne ezikletmesi yavrum Allah aşkına, ne ezikletmesi? Bir ilgi, bir alaka, bir samimiyet ki sorma gitsin yani.
Nobran Haluk. Really mi kız?
Really tabii. Yavrum bunlar daha önce bir kuyumcuda karşılaşmışlar mı, tanışmışlar mı, ne bir samimiyeti ilerletmişler ki sorma yani.
Ah anam bunlar efsunlu. Vallahi bunlar analı kızlı efsunlu biliyor musun? Gitti Lale Onur'u dizginledi. Songül de gidecek Haluk'un ipleri eline alacak.
Aynen öyle yavrum. Ya Haluk abiyi bilmiyor muyuz yavrum hepimiz yani? Yani Lord Onur ne kadar kasıntıysa Haluk abi onun bin katı kasıntıdır yani, biliriz bunu biz.
Bilemiyoruz anacığım. Konu Lale ve ailesi olduğu zaman biz göremiyoruz.
Ay aynen öyle yavrum, göremiyoruz. Aman tamam neyse bırakalım bu kötü konuları. Sen Yıldız'ı görecektin, Yıldız'ı. Bu Yıldız Songül'le Haluk abi samimiyeti ilerlettikçe artık bu içi içini yedi. Böyle yemin ediyorum sana açtı içini, içini kemirdi durdu, ben gördüm yavrum.
<laughs> Yiyecek bir şey bulamamıştır benim yengem, kendini yemiştir. Şu anda moralim bir çıt yükseldi.
Gerçekten mi? O zaman ben senin keyfini bir çıt daha yükseltiyorum. <laughs> Çünkü Yıldız, Onur'la Lale'nin ayrı bir eve çıkacağını duyduğu anda görmen gerekiyordu. Hop ayıldı, hop bayıldı, hop ayıldı, hop bayıldı. Hatta şu anda hastane yolundalar.
Hop bayıldı mı gene?
<laughs> Numara yapıyor yavrum, numara yapıyor. Aklı sıra böyle hastaneli duygu sömürüleriyle Onur'u etkilemeye çalışıyor işte, ne yapsın?
Onur'un da çok umurundaydı.
<laughs> Aynen öyle. Aklı sıra diyorum zaten yavrum, işte aklı yettiğince yapıyor böyle yıldızca yani, ne yapsın?
<sighs> Anacığım, anacığım. Allah kimseyi evladına hasta numarası yapacak kadar aciz duruma düşürmesin.
Oğlumsun. Aynı şeyi biraz önce ben söyledim yavrum.
Söylersin anam, anamsın.
Ay yalnız sana bir şey itiraf edeceğim. Gerçekten az kalsın Filiz yüzünden bayılacaktım yani.
Aman anneciğim lütfen şuursuzluk yüzünden bayılınır mı? Filiz yüzünden bay... Ciddiye alma.
Ay ne, ne alacağım ben onu ciddiye Allah aşkına? Ben onun nesini ciddiye alacağım? Ben onu ciddiye alsam böyle olur muyum yavrum Allah aşkına?
Ha, lütfen. <laughs> Senin de duruşun belli. Neyse biz sorunlarımızı hallettik. Artık sorunları olanlar düşünsün. Şimdi onlar düşünsün.
Aynen öyle, aynen öyle yavrum. Şimdi onlar her şeyi hallede dursunlar. Bizim ne yapmamız gerekiyor biliyor musun? Bak bizim bu düğünü en organik şekilde nasıl iptal edeceğimizi düşünmemiz gerekiyor. Erol, düşün.
Organik diyorsun. Hmm, hormonsuz, doğal yollarla, natural, evet. Erteleme olmaz, çok ertelettik. Devamlı iki erteletiyoruz. Bence artık iptal diyelim, cancel.
Oğlumsun.
Anam!
Ay.
Kuzen, what's going on ya? What happened ya?
İyi sen?
İyi, benden iyi de yemin ediyorum senin halın hal değil yine.
Ben gayet iyiyim kuzen. O senin üstünü kuruntun.
Vallahi iyiyim diyorsun da Onurcuğum. Hepimiz insanız be. Bu kadar güçlü, bu kadar kuvvetli görünmeye ne gerek var? Ha? Bir çözsen şu ipleri, bir şu zehrini bir atsan, bir dökülsen kuzenine.
Ben iyiyim dedim ya Erol.
Vallahi öyle diyorsun ama ben senin adına çok endişeleniyorum. Sende bir şey var, sende bir negatif var. Enerjin mi düşük senin, auran mı düşük? Bir şey var sende, yemin ediyorum. Hiçbir şey yoksa göz var ya. Vallahi sende bir şey var.
Nereden çıktı şimdi bu?
Evlenememen de. Evlenebiliyor musun? Evlenemiyorsun. Bak kaç kere denedin, evlenebiliyor musun? Evlenemiyorsun. Gene haberini alıyorum, nikah iptal olmuş. Kaçıncı bu?
Erol'cum nikah iptal olmadı. Biz nikahı erteledik. Yani Lale ile beraber bir karar aldık. Çünkü yeni çıkacağımız evi düzenleyeceğiz. Anladın mı?
Siz yapın. Siz yeni evinizin hazırlıklarını yapın. Peki acaba orada yengeciğim yüreği pare pare evlatları yuvasından çekip giderken ne yapacak acaba ya? Ha? Bir el kızı için acaba analarımızı üzmek ne kadar doğru kuzen ya? Ha? Filiz de geldi. Diyor iki tane çocuk olacak ayrı eve çıkalım falan bak. Daha lafa girmeden ay dedim kes sesini. Tam tepkimi de bilmiyorum o an ne verdim onu da bilmiyorum. Pıs sustu. Erkek dediğin yeri geldiğinde masaya yumruğunu vurmasını da bilmeli.
Erol sen ne anlatıyorsun ya?
Yani ataerkil toplumun bunlar zorunlulukları.
Anladım. Ben toplantıya gidiyorum.
Sen kendin için endişelenmiyorum diyorsan ben de senin için endişelenmeyeyim, yıpratmayayım kendimi, tamam.
Endişelenme.
Tamam. Tamam. Bana ne ya? <laughs> Tamam. elli kere evlen arkadaş. İptal et, ertele, evlen. İptal et, ertele, evlen. Böyle altmış bölüm evlen böyle. <laughs> Böyle gitsin. Hadi bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.